Fokus'tan günaydın, ben Reyhan Baysan. Haftanın artık sonuna doğru yaklaşırken bugün Merkez Bankası'nın faiz kararında gözlerimiz ve yüz elli baz puanlık bir medyan indirim beklentisi var Bloomberg H T'nin gerçekleştirmiş olduğu ankete göre. Peki gündemde diğer öne çıkanlar nasıl? Şimdi hemen onun detaylarıyla devam edelim. Perakende satış verisini takip ettik TÜİK tarafından ve Ekim'de yüzde on beş arttığını gözlemliyoruz. Öncekine göre bir miktar daha hızlandığını görüyoruz. Çünkü yüzde on dört virgül dokuz artış vardı. Aylık bazda yüzde sıfır virgül artış gözlemlendi. Bu da önceki artışa göre belirgin, keskin bir düşüşe işaret ediyor. Çünkü önceki aylık artış yüzde iki nokta dört seviyesinde gerçekleşmişti. Satış hacmi böylece önceki aya kıyasla ivme kaybetmiş oldu. Ee, Eylül'de beş ayın en yüksek aylık artışı gerçekleşmişti yüzde iki virgül dört ile. Ve yurt dışına bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'tan Fed'e faiz eleştirisi geldi. Dün yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimine daha gitti ve böylelikle bu yıl içerisinde toplam yetmiş beş baz puanlık bir faiz indirimi gerçekleştirmiş oldu Fed. Ve e, A B D Başkanı Donald Trump da burada düşürme kararını düşük bulduğunu söyledi. En az iki katı indirebileceğini savundu. Faiz oranımız dünyanın en düşük oranları olmalı ifadesini kullandı. Ve e, burada faiz oranlarının düştüğünü ancak Powell'ın fazla bir şey yapmadığını öne sürdü. Eski yönetim kurulu üyelerinden Kevin Warsh'la görüşeceğini iletti. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde kalmaya devam ediyoruz. Bütçe açığı Kasım'da geriledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin federal bütçe açığının Kasım'da yüzde elli üç azaldığını ve yüz yetmiş üç milyar dolara düştüğünü görmek mümkün oluyor. Piyasa beklentisi yüz seksen altı virgül beş milyar dolarlık bir açık olması yönündeydi. Gelirlerde yüzde on birlik artış var, harcamalarda ise yüzde yirmi dörtlük azalış dikkatleri çekti. Kasım'daki özellikle gümrük vergilerinden elde edilen gelirlerin arttığı burada etkili oldu diyebiliriz. Peki gündemdeki başlıkları aktardıktan sonra piyasalarda nasıl başladı yeni gün, hemen ona bakarak devam edelim. Evet, borsa tarafında hafta başından bu yana olumlu seyir devam ediyor ve bugün tabii ki saat on dörtte gözlerimiz Merkez Bankası'nın faiz kararında olacak. Şu anda on bir bin iki yüz elli seviyesinden işlemler geçerken açılış on bir bin iki yüz yirmi altıdan gerçekleşmişti. yetmiş yedi hisse yukarı yönlü giderken yirmi bir hissede geri çekilme var. iki hisse ise yatay seyrediyor. Puan katkılarında Aselsan ilk sırada, Tüpraş hemen arkasından gelirken Mavi Giyim arkasında yer alıyor. Dördüncü sırada Astor'u görürken beşte B İ M yer alıyor şu an itibariyle. Puan baskılarına hemen göz atalım. Ral Yatırım, Margun Enerji, Turkcell, Destek Finans, Ve Türk Altın İşletmeleri Şişecam olarak oradaki listenin de devam ettiğini görmek mümkün oluyor. Bankacılık tarafında şöyle bir göz attığımız zaman yüzde sıfır virgül yirmi dokuzluk yukarıda olduğunu görmek mümkün oluyor. Bankacılık tarafında biraz daha pozitif ayrışmanın gözlemlendiği, hatta işte son beş günlük artışın yüzde üç nokta yirmi seviyelerine geldiğini görmek mümkün oluyor. Diğer endekslerde de yukarı yönlü bir hareket var. Genel olarak yani geneli yayılan yukarı bir hareket oluştuğunu gözlemliyoruz. Tabii bugün faiz kararından nasıl mesajlar çıkacak, bunların hepsi yakından e, takip edilecek piyasalarda. E, ama turizmdeki yüzde bir virgül kırklık düşüş şu an itibariyle dikkatleri çekiyor. E, burada negatif bir seyir oluşmuş durumda. Para piyasalarıyla devam edelim. Dolar T L bu sabah saatlerinde kırk iki altmış birden geçerken Euro T L kırk dokuz doksan yedi seviyelerinde, Euro dolar çaprazı bir on yediye gelmiş durumda. bir on altı doksan dokuzda zaman zaman bir on yediyi test ediyor. Üzerinde geçecek mi, kalıcı olabilecek mi, bunu yakından takip edeceğiz. Dolar endeksi de doksan sekiz virgül altmış dört seviyelerinde yön aşağı. Fed'den gelen mesajlar önemliydi. Dün e, özellikle yirmi beş baz puanlık faiz indiriminden ardından gelecek döneme ilişkin biraz e, belirsizlik hakim olsa da, yani faiz indirimleri belki piyasanın umduğu kadar fazla olmayacak olsa da bekleyip görmemiz için alanımız var mesajını verdi. Bir de tabii Fed içerisinde yer alan görüş ayrılıkları dikkatleri çekti. Dün A B D borsaları pozitif kapatmış olsa da o pozitiflik Avrupa borsalarına şu an itibariyle çok yansımamış gibi duruyor ve genel olarak e, geneline baktığımız zaman aşağı yönlü bir hareket oluştuğunu görüyoruz. Stoxx altı yüzde de yüzde sıfır virgül yirmi birlik bir geri çekilme var. A B D'de vadeli işlemler nasıl bir açılışa işaret ediyor ona bakalım. Dow Jones dün yüzde birin üzerinde primle kapatmıştı günü. Ancak şu an itibariyle biraz daha sert satışlarla günün başlaması bekleniyor. Dün Russell iki binde de rekor gözlemlenmişti. Faiz indirimlerinin desteklemesi, rotasyonun e, orada biraz daha küçük ve orta ölçekli şirketlere gitme teması yeniden kendini dünkü kapanışta e, göstermişti. Böyle bir tablo var. Tahvil tarafına bakalım. Fed'den faiz indirimleri gelmesine rağmen getirilerde yukarı yönlü hareketi takip ediyorduk tüm hafta boyunca geçtiğimiz haftadan bu yana. Şu anda on yıllık tahvil faizi yüzde dört virgül on üç seviyelerinden geçerken iki yıllıkta yüzde üç virgül elli üç seviyelerini görüyoruz. Böyle bir e, tablo oluşmuş durumda. Ve emtia diyelim. Emtia tarafında da spot altın yüzde sıfır virgül otuz iki geri çekilmeyle dört bin iki yüz on beş dolar seviyelerinden işlem görüyor. Gram altında yatay bir tabloyu görmeyi sürdürüyoruz. beş bin yedi yüz liranın üzerinde kalmaya devam ediyor ama yüzde sıfır virgül otuz birlik bir geri çekilme var. Bitcoin tam doksan bin sınırında. Bakalım orada neler olacak. Her iki tip petrole baktığımız zaman da bugün sert satışların hakim olduğunu görüyoruz. Jeopolitik gelişmeler ve e, talep e, talebe ilişkin dinamikler petrolün odağında olmayı sürdürüyor. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Fokus'ta aranın ardından ilk konuğumuz Gedik Yatırım Baş Ekonomisti Serkan Gönençler olacak. Sonrasında da TÜSİAV, Türk Sanayici ve İş Adamları Vakfı e, Vergi Platformu Başkanı Serkan Kundakçı'yı ağırlayacağız. Bizden ayrılmayın.
Evet, Fokus kaldığı yerden devam ediyor. Merkez Bankası'nın faiz kararına geri sayıyoruz. Şimdi bu konuyu ve daha fazlasını Gedik Yatırım Baş Ekonomisti Serkan Gönençer'le konuşacağız. Serkan Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydınlar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi on dörde geri sayıyoruz. Nasıl bir faiz indirimi gelecek? Önümüzdeki döneme ilişkin nasıl mesajlar verecek? Bunlar tabii ki çok önemli. İ N G e, Global yüz baz puanla ihtiyatlı bir faiz indirimi beklediklerini söyledi. Bizim anketimizde medyan beklenti yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi. Siz de bu arada yüz elli e, baz puanlık bir indirim e, adına görüş bildirmişsiniz. Herhangi bir değişiklik var mı acaba görüşünüzde? E, o e, bizim ankete katıldığınızdan bu yana önce onu sorayım.
Yok değişiklik. Ee, yani ben uzunca süre temkinli adımlarla özellikle bu sapmadan sonra, yani Eylül-Ekim'de önemli bir sapma yaşadık enflasyonda. Yani ne kadar sonra Kasım iyi geldiyse de bu sapma halen temkinli duruşu gerektiriyor. Kasım enflasyonunda da yani konuştuk, bolca konuşuldu, sıkça konuşuldu. Ee, bu enflasyondaki iyileşme işlenmemiş gıda, e, daha doğrusu gıda diyelim, gıda kalemi kaynaklı oldu. Ama ana eğilimde gıda dışında baktığımızda aslında daha artışlar gördük. Çekirdek tarafta hizmetin yatay kaldığını gördük. Ee, ve yine yüzde on altı gibi bir iddialı hedef de orada duruyorken hani iki yüz baz puan şu anda e, bir e, faiz adımının yükseltilmesini gerektirecek bir e, şey durum olduğunu çok düşünmüyorum. E, bir de e, şu asgari ücret artışı önemli olacak. Bir kere Ocak enflasyonu çok kritik olacak. Yani o çünkü Ocak enflasyonu tam bir muamma açıkçası şu aşamada. Ocak enflasyonu gördükten sonra hem geleceğe dönük enflasyon beklentilerini şekillendirmesi adına önemli. Ocak enflasyonu Kasım'dan sonra şu açıdan da bence önemli hale geldi. Ee, yani e, oradaki gıdadan kaynaklı olduğu için özellikle sebze meyvedeki düşüşten Kasım. Hani Ocak'ta onun belki ters etkisini de görebiliriz. Ocak o yüzden de yüksek gelme potansiyeli barındıran bir enflasyon. O yüzden ocağı gör, görelim, asgari ücreti görelim. Yani daha doğrusu Merkez Bankası bunları gördükten sonra e, daha e, net bir aksiyon kendine faiz indirim hızı konusunda alması gerekir diye düşünüyorum. Dolayısıyla mevcut hızda yüz veya yüz elli, hani bir miktar yüz elliye çektim ama hani yüz yaparsa da bence e, daha tepkili tarafta kalmış olur. E, yüz ila yüz elli baz puan bir indirim bugün daha makul geliyor bana.
Evet, yüz ya da yüz elli diyorsunuz. Şimdi hani biraz önce asgari ücret tarafına dikkat çektiniz. Bir taraftan da tabii ki hani köprü, otoyol zamları gibi yönetilen, yönlendirilen fiyatlar, asgari ücret, yeniden değerleme oranı, bunların hepsinin bir araya geleceğini, bir de sizin söylediğiniz üzere gıdada hani Kasım'da sürpriz yapan gıdanın Ocak'ta sonrasında ne olacağı, bunlar önemli olacak ama yani bütün bunları alt alta koyduğumuz zaman enflasyon beklentilerine göre acaba hani faiz indirimin hızı ve sıklığı ne olmalı ki daha sağlıklı bir şekilde bu süreç yönetilebilsin?
Yani şöyle, orada hep bir sürü reel faiz hesabı yapılıyor. Ex ante mi, ex post mu? Şimdi çok detaylarına girersem konu uzayacak. Ama orada ex ante'yi çok e, şey yapmıyorum. Çünkü ileriye dönük enflasyon tahminini de tam doğru olarak bilebiliyoruz. Ne project edilen faiz e, şeyinde e, doğru çıkacak. Yani project ettiğimiz faiz indirim patikası. Dolayısıyla ex post bakmak daha doğru orada. Orada da ben hani stopaj e, getirisini orada çok kale dikkate alıyorum. yüzde on yedi buçuk gibi yüksek faiz olduğuna göre hani e, bu politika faizini ima ettiği net faiz üzerinden gitmek bana doğru hesap gibi geliyor. Ya da net mevduat faiz diyebiliriz buna mesela. E, öyle baktığınızda bugün otuz sekize inerse örneğin e, yüz elli baz puanla enfl-, e, politika faizi, bunun neti otuz bir nokta dört gibi bir yere geliyor. Yani mevcut enflasyona yakın. Dolayısıyla ben bu ikisinin bir süredir de e, paralel gittiğini görüyorum. Yani enflasyona e, paralel bir faiz indirim süreci olarak sinyali de verdi. Dolayısıyla bundan sonra net politik, hani politika faizinin neti o andaki mevcut enflasyona yakın gelecek şekilde bir indirim patikası e, olabilir önümüzdeki süreçte de gibi görüyorum. Yani son üç dört, yani dört beş aylık dönemde de paralel gitti. Yani net politika faizi e, stopaj sonrası o dönemdeki enflasyona e, paralel gidiyor. Böyle bir e, patika olabileceğini görüyorum önümüzdeki süreçte.
Peki e, sözel yönlendirme tarafında acaba neler bekliyorsunuz? Yani e, burada metinde iki bin yirmi altının en azından ilk dönemlerine ilişkin olarak belirli hani bir mesaj verilir mi, yoksa biraz daha bu mesajları, bu sözel yönlendirmeyi biz ay sonuna doğru mu alırız? Ne dersiniz?
Çok değişiklik beklemiyorum. Yani onu daha ileriki toplantılara saklayacaklardır. Yani dediğim gibi onlar da şu an bekle gör tarafında hani geçmiş aylarda verdiği işte dezenflasyonu sağlayacak sıkılıkta devam edecektir gibi bir duruşu devam ettireceklerdir. Ee, yani o Kasım enflasyona ilişkin gözlemlerini tabii bir iki cümle şeyin yayında yapıyorlar. Orada ana eğilimin iyileştiğinden bahsedeceklerdir ama o ana eğilimdeki iyileşme de tabii biraz önce söyledik gıdadan kaynaklanıyor. Orada dolayısıyla hani gıda dışındaki faktörlere dikkat çekerler mi, çek-, çekmezler mi onu görüyor olacağız. Ama ana mesaj olarak e, geriye dönük yönlendirme olarak daha doğrusu Çok fazla bir değişiklik beklemiyorum ben bu. Yani onu belki biz Ocak'tan sonraki toplantılarda daha net bir şekilde görebiliriz muhtemelen. Bugün çok bir değişiklik e, zannetmiyorum olacağını.
Şimdi bir taraftan da tabii önümüzdeki döneme ilişkin en fazla merak edilenlerden bir tanesi özellikle iki bin yirmi altı yılında makro ihtiyati önlemlerde bir gevşeme olacak mı olmayacak mı? Çünkü reel sektörden işte itirazların gittikçe arttığını görmek mümkün oluyor. Hani dayanma güçlerinin kalmadığına dair mesajlar geliyor. Dolayısıyla beklenti nasıl acaba? Hani bilançolara yansıması açısından da önemli olduğu için merak edilen bir soru, sizce neler olacak o anlamda?
Şimdi o tarafta çok gevşeme olmaz gibi duruyor. Yani belki planlanan e, enflasyon planlandığı gibi gitseydi, öngörüldüğü gibi gitseydi orada bir yılın başlarında e, gevşemeler görebilirdik ama bu sapma nedeniyle enflasyondaki mesela yirmi yedi dediği enflasyon tahmini otuz ikiye revize etti Merkez Bankası. Belki otuz bir gibi bir yerde bitiririz ama bir sapma var burada. İşte bu sapmayı göz önüne aldığımızda e, o tarafı ta, bir gevşetme ihtimali çok şey gözükmüyor. Yani aynı şekilde kur tarafına da bu yansıdığını görüyoruz. Yani son üç dört aydır kur daha stabil gidiyor. O da bence bir miktar daha kurun daha kontrollü götürülmesi. Çünkü diğer kalemleri de enflasyon beklentilerin dışına çıkıyorsa kur kanalından biraz daha e, baskılamak gibi bir e, strateji güdüldüğünü de ben seziyorum. E, her ne kadar kuru biz e, hedeflemiyoruz deniyor olsa da. E, dolayısıyla hani kur e, şeyine, e, kur kanalına direkt daha fazla aslında bel bağlayan bir dezenflasyon süreci de oluyor. Dolayısıyla reel sektör aslında iki taraftan sıkılmış oluyor. Yani bir kur kanalından da e, ve faiz kanalından da e, maliyet tarafından da sıkılmış oluyor. Dolayısıyla bu durumu tabii e, yani biraz daha bir süre daha maalesef e, e, beklenti kanalının işte burada hep Merkez Bankası Başkanı dile getirdiği üzere artık beklenti kanalından ve talep kanalından daha fazla destek almamız lazım. Yani talep kanalından da Merkez Bankası aldığı destekten e, e, memnun olduğunu söylüyor ama e, talep kanalından istediğimiz desteği aldığımızı bence söyleyemeyiz şimdiye kadar. Son e, milli gelir verisi de orada iç talep büyümesi de bunu gösterdi. Hani perakende satışları örneğin oradaki aylık ya da çeyreklik böyle e, artışların rakamların düşmesini bir soğuma olarak Merkez Bankası örneğin öne çıkartıyor ama demek ki bu yeterli değil, yani o aylık rakamların küçülmesi değil, belki de aylık küçülme rakamları görmemiz lazım ki talep kanalından daha fazla destek alabilelim. Yani, e, onu ben henüz talep ve beklenti kanalından desteği görmüyorum. Bunlar gelmedikçe de hem e, reel sektör kur kanalından kuru daha fazla kontrol ederek hem de şey tarafından e, faiz işleri hem yüksek tutup hem de e, bu makro ihtiyat tedbirlerle hem de işte bu işlem maliyetleri, e, kredi maliyetleri tarafından Reel sektör sıkı, e, sıkıştırılmaya devam edecekmiş gibi gözüküyor maalesef.
Evet, e, perakende satışlara dikkat çektiniz. E, orada en son Ekim verisini bu sabah aldık. E, yüzde on beş civarında bir artış var. Öncekine göre yıllık bazda göre yani çok sınırlı bir yukarı yönlü hareket var ama Eylül'deki e, perakende satış verisi aylık bazda çok çarpıcı olduğu için yüzde iki nokta dört olduğu için şu an itibariyle yüzde sıfır virgül ikilik bir artış Ekim'de gözlemlenmesi acaba tam olarak ne ifade ediyor? Yani satış hacminde bir ciddi, yani belirgin bir ivme kaybı var ama acaba hani dördüncü çeyreğe ilişkin ve işte biz üçüncü çeyrek büyüme verilerini aldığımızda da gördük yani talebin hala canlı olduğunu. Dolayısıyla o taraf e, enflasyonu düşürücü etki, rol oynaması açısından acaba önümüzdeki döneme ilişkin nasıl bir sinyal verdi size?
Tabii yıllık rakamlar zaten çok yüksek hala, hani e, double digit çift tane daha yüzde on beş on altılarda gidiyor. E, şey, aylık rakamlarda o aylık trade küçülüyor diyorduk. E, yani Merkez Bankası'nın öne çıkarttığı. Ve bugün daha da onun sıfıra yaklaştığını söylüyorsunuz. E, yani ilk etapta olumlu karşılanabilir de tek bir yayın verisiyle bir çıkarsama yapmakta şey olmuyor. Yani bunlar çünkü çok dalgalı olabiliyor. Orada daha üç aylık e, ortalama gibi bakmak daha doğru. Yani orada dolayısıyla hani, e, birkaç ay daha gözlemleyip ondan sonra aylık olarak da bir kırılım var mı? E, daha net bir fikir sahibi oluruz. E, ama hani gördüğümüz çok net, her ne kadar bugün dediğim gibi Ekim tarafında e, düşüş olmuş olsa da eğilim olarak baktığımızda halen daha sınırlı diye değerlendirebilirim ben e, o eğilimi.
Evet. Peki e, şimdi az önce hani kur tarafından bir destek gelmeyecek dediniz. E, dolayısıyla hani burada reel kesimi, özellikle işte ihracatçıları konuştuğumuz zaman acaba ihracat koşullarından herhangi bir destek bekleyebilir miyiz? Yani ihracat iklim endeksinde örneğin bir iyileşme olduğunu gözlemliyoruz. Ama bunu ne kadar avantaja çevirebiliyor acaba bizim ihracatçımız ve e, hani buradan bir destek alma ihtimalini nasıl görüyorsunuz?
Yani her şeye rağmen aslında ihracat potansiyelimiz, performansımızın iyi gittiğini de söylemek lazım. Orada çeşitlendirmeye de gidiliyor. Ee, ama hani bu yıldan çok farklı bir durum olmayacaktır. Yani kur daha fazla böyle reel kurda e, ihracat isteyeceği seviyede bir e, iyileştirme, düzeltme şeyi enflasyon izin vermiyor ona. O devam edecek. E, Avrupa Birliği tarafı e, zayıf kalmaya devam edecek. E, dolayısıyla hani e, orada mevcut durum, mevcut e, eğilimler devam edecektir gibi duruyor.
Evet, şimdi dün de Fed'in faiz kararı vardı. Ona dair de görüşünüzü almak isterim. yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimine gitti. Toplamda yüz yetmiş beş baz puan faiz indirimi gerçekleşti. E, faiz indirimlerine başladığından bu yana. Önümüzdeki döneme ilişkin biraz daha hani bekle gör e, yapmak için alanları olduğu vurgusu vardı. E, ve tabii Fed arasında o e, görüş ayrılıklarının da devam ettiğini görmek mümkün oluyor. Nasıl sizce orada işleyecek süreç? E, iki bin yirmi altıda biraz daha böyle hani bir faiz indirim beklentisi oluşmuş durumda şu anda dot plot'a baktığımız zaman. Ama acaba hani bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin oradan destek almasının önünü e, açabilecek gelişmeler, mesajlar gelme ihtimalini nasıl görüyorsunuz?
Dot plotlara göre evet dediğiniz gibi bir belki de iki olacakmış gibi, e, olabilirmiş gibi bir e, şey projeksiyon var ama üyeler arasında görüş farklılığı çok fazla. Açıkçası bu toplantı için hani bir anda biliyorsunuz yüzde otuzlara kadar gerilemişti faizleri beklentileri. Sonra Williams konuştu, e, New York Fed Başkanı. İşte faiz indirimi için alan var dedi. Bir anda yüzde doksanlara çıktı tekrar bu. Yani bu bir, bir iki günde oldu. Fakat bir an Williams konuşurken yani, e, negatif, e, daha enflasyona dikkat çeken e, bir sürü başka üye de konuşmuş. Bunlardan biri Austin Goolsbee'ydi örneğin, biri Jeffrey Schmidt'ti. Ki onların dün karşı yönde oy kullandığını görüyoruz.
Evet.
Ama bunlar dışında mesela hatırladığım Susan Collins, Michael Barr gibi üyeler, e, Fed üyeleri, e, Lisa Cook örneğin, onlar da daha enflasyona karşı temkinli e, mesajlar vermişti. Yine gelecekse oy hakkı olan iki üye Lori Logan e, ve Beth Hammack, bunlar biri Dallas, biri Cleveland'tı galiba. E, onların e, o en şahin üyeler olduklarını biliyoruz ki gelecek sene oy hakları var. Dolayısıyla aslında enflasyona karşı e, temkinli olan üye sayısı oldukça fazla gözüküyor mevcut bu yapı içinde. Yani dolayısıyla hani başkan daha güvercin bir başkan gelecek olsa bile ben çok fazla radikal bir değişim beklemem bu e, Fed'in şeyinde, duruşunda. Dolayısıyla e, mevcut durumda bu bekle gör stratejisi e, devam edecektir. Çünkü enflasyon e, ve işte büyüme tarafındaki veriler de bunu gerektiriyor. Yani istihdam verileri kötü geliyor belki bir miktar. Ama hani büyüme tarafında çok da sık şey varmış gibi gözükmüyor. O da işte bu A I yatırımlarının desteği biraz büyümeyi tutuyor. Enflasyon tarafında da mal enflasyonu yükseliyor ama hizmet enflasyonu düşüyor bir yandan. E, önceki çok yüksek seviyelerinden o onu dengeliyor ve yine yüzde üç civarı seviyelerde kalmaya devam ediyor. Yani bu ortamda e, yani bir üç altı ay belki faiz indirimi görmeden e, bekle görle devam etmesi daha olası senaryo gibi duruyor. Ama tabii bu arada gelecek veri akımları E, büyüme ve e, enflasyon tarafında sürpriz tarafa giden bir durum olursa ona göre şekillenebilir. Ama mevcut durumda e, bir iki indirim, bir ya da iki indirim makul gözüküyor şu an.
Evet. Evet, çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Gedik Yatırım Baş Ekonomisti Serkan Gönençer bizimleydi.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi e, önemli gelişmeler var. E, özellikle basit usulde vergilendirme kapsamına nüfusu iki binin altındaki belde ve köylerde alındı. Bu değişikliği ve farklı konuları biz Türk Sanayici ve İş Adamları Vakfı TÜSİAV Vergi Platformu Başkanı Serkan Kundakçı ile konuşacağız. Serkan Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Reyhan Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, basit usulün kapsamı geliş, e, genişletildi ve önceki düzenlemede Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı illerin ilçeleri dışındaki tüm yerleşim alanlarını kapsayan düzenleme mevcut durumda nüfusu iki binin altında olan yerleşim yerlerini de kapsayacak duruma geldi. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu değişimi? Eylül'deki o yeni düzenleme sonrasında bu adımı nasıl okuyorsunuz?
Evet, daha önce Eylül ayında sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihli resmi gazetede yayınlanmıştı Cumhurbaşkanlığı kararı. Basit usulle ilgili yani genel e, uygulamanın biraz daraltılması, gerçek usulün teşvik edilmesi, e, ticari anlamda e, faaliyet gösteren mükelleflerin arasındaki haksız rekabet uygulamasının daraltılması ve verginin tabii tabana yayılması ve vergide eşitlik ilkeliği aslında burada en önemli konu. Bununla ilgili uygulamanın e, devamı ile ilgili bir işlem yapıldı. Orada nüfusu otuz bini aşan büyükşehir belediyelerine ait, büyükşehir sınırları içerisindeki belediyelere ait ilçelerde bazı tabii ki sektörel bazda da bazı ayrımlar da yapılmıştı biliyorsunuz. Onları da hatırlayalım. bir bir iki bin yirmi altıdan itibaren her türlü ticari mal imalatında bulunan ve alım satımı yapan kişiler, bunlar tabii gezici ve pazarcılar hariç burada, İnşaat işleriyle uğraşan, motorlu taşıt bakım onarımını yapanlar, lokanta, kafeteryalar ve restoranlar, eğlence istirahat yerleri, ticari taksi yani şehir içi taşımacılıkla uğraşan taksi, minibüs ve dolmuşlar gibi sektörel bazdaki kişilerin e, gerçek usule geçmeleriyle ilgili bir karar verilmişti. Tabii burada sektörel bazda baktığımızda bunların dışında berberler, kuaförler ve terzilerin de bu kapsamda değerlendirilmemesi o dönemde yine tartışma konusu olmuştu. Çünkü dediğim gibi vergide eşitlik ilkesinin sarsılmaması adına aslında bütün e, sektörlerinde bu kapsamda değerlendirilmesi gerektiği o dönemde yine tartışılmıştı. Şimdi baktığımızda bugün itibariyle yayınlanan kararda e, altı bin üç yüz altmış sayılı kanunla tüzel kişiliğini yitiren beldeler, yani daha önce belde belediyesi ya da tüzel kişiliğe sahip olup tüzel kişiliğini yitirip e, mahalle olarak e, ilçe belediyelerine katılan e, ancak nüfusu da iki binin altında kalan yerlerde basit usulün devamı ile ilgili bir e, karar yayınlandı. Yani bu şu anlama geliyor aslında, bir e, Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ilçe düşünelim. E, nüfusu da e, otuz binin üzerinde. Ancak bu otuz binin üzerindeki nüfusa bağlı daha önce tüzel kişiliğe haiz olan bir beldenin mahalle olarak buraya katılması durumunda e, bu iki binin altında kalıyorsa nüfus, burada basit usulle ilgili uygulamaya devam edilecek. Aslında yapılan her düzenleme ve açıklanan bir e, uygulama e, bir şekilde eşitlik ilkesini sarsarken diğer taraftan da kafa karışıklarına sebep olabiliyor. Burada aslında dikkat etmemiz gereken konu otuz Büyükşehir Belediyesi'nde yer almasına rağmen, yani Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde yer almasına rağmen otuz binin üzerindeki nüfusa sahip bir ilçeye bağlı bir daha önce altı bin üç yüz altmış sayılı kanunla tüzel kişiliğini yitirmiş bir belde belediyesi varsa mahalle olarak katılan, eğer nüfusu da iki binin altında kalıyorsa bununla ilgili basit usul uygulaması devam edecek.
Evet.
Burada aslında ama tabii burada ticari taksiler hariç olmak üzere uygulamanın devam edeceğini de söylemek istiyorum. Çünkü burada taksi plakalarının e, ilçe belediyeleri üzerindeki yer değiştirmeleriyle ilgili de bazı eleştiriler yer almıştı. E, iki binin altında kalan köy ve beldelerdeki mükelleflerin e, taksi işletmeciliği hariç olmak üzere diyelim, e, basit usulde vergilemesine devam edilecek olarak anlamamız gerekiyor bu e, kararı.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederiz. Bunun için şimdi bir konu daha var önemli. Menkul kıymet gelirlerinde tev-, tevkifat süresi beş yıl uzatıldı.
Evet.
iki bin otuza kadar uzatıldı.
Evet.
Bu neler getiriyor?
Daha önce daha önce hep birer yıllık kararlar yapılıyordu.
Çok kısaca lütfen.
Şimdi alınan kararla iki bin otuz yılına kadar uzatıldı. Geçici altmış yedinci maddenin uygulaması. Buradan da şunu anlamamız gerekiyor. Yani tevkifat kapsamıyla vergileme sadece mevduat faizlerinde değil, mevduat hisse senedi ve e, kar payı dağıtımları ile ilgili, menkul kıymetlerle ilgili stopaj uygulamasında da gerçek kişiler açısından yapılan kesinti nihai vergileme statüsünde. Bu e, stopajla vergilemenin de iki bin otuz yılına kadar devam edeceğini buradan anlıyoruz.
Evet. Şimdi bir de dördüncü geçici vergi dönemi uygulaması e, getirilince bu dönem enflasyon muhasebesinin uygulanmayacağına dair bir tebliğ henüz gelmedi. E, bu durumda uygulama nasıl olacak acaba? E, sizler açısından, mükellefler açısından nasıl bir etkisi olacak?
Evet.
Bu da lütfen kısaca.
Evet Reyhan Hanım, o da çünkü şu anda bir belirsizlik konusu. Yıl sonunun yaklaşmasıyla beraber enflasyon muhasebesinin uygulanıp uygulanmayacağı, ayrıca torba yasada e, yasalaşan e, Şubat'ın on yedisinde verilecek dördüncü geçici vergi dönem beyannamesinde enflasyon muhasebesi yapılıp yapılmayacağı da şu an bir belirsizlik olarak kendini koruyor. Çünkü enflasyon muhasebesinin geçici vergi döneminde uygulanmayacağına ilişkin tebliğde birinci, ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemlerinde enflasyon muhasebesinin uygulamayacağı yazıyordu. Yani isim olarak birinci, ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemi yazdığı için dördüncü geçici vergi döneminde de uygulanması şu an için gündeme geldi. Yani bu tebliğde yer almadığı için, ama Hazine ve Maliye Bakanlığı yıl sonunda yaklaşmasıyla beraber birinci konu olarak dördüncü geçici vergi döneminde enflasyon muhasebesinin uygulanıp uygulanmayacağını mutlaka hızlı bir şekilde netleştirmesi gerekiyor.
Ayrıca iki bin yirmi beş yılı kurumlar vergisi beyan döneminde yaklaşmasıyla beraber bu beyan döneminde de enflasyon muhasebesinin çünkü erteleneceği ya da iptal edileceği ile ilgili kamuoyunda bir beklenti var.
Evet.
Bununla ilgili de ne yapılacağı ile ilgili çünkü hem mükellefler hem de meslek mensupları şu anda büyük bir belirsizlikle karşı karşıya kalmış durumdalar.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
TÜSİAV Başkanı Serkan Kumdakçı bizimle beraberdi. Fokus'un sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere.